Merhaba arkadaşlar, üç Mart yani bugünün koronavirüs tablosu yayınlandı. Bugünkü koronavirüs tablosuna da bakacağız ama bugünkü koronavirüs tablosu da maalesef kötü diyebiliriz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Aynı şekilde bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. üç Mart yani bugünün koronavirüs tablosu şöyle: yüz otuz sekiz bin on sekiz kişiye test yapıldı bugün itibariyle. on bir bin beş yüz yirmi kişiye vaka tanısı konuldu. yüz otuz sekiz bin testte on bir bin beş yüz yirmi vaka tanısı çıktı, yani pozitiflik tanısı. altı yüz seksen dokuz oldu hasta sayısı, hasta sayısında da artış gözlemliyoruz. Baktığımızda maalesef altmış beş kişi hayatını kaybederken yedi bin yüz doksan bir kişi iyileşti. Ee, iyileşenle vaka sayısına bakarsak arada bayağı bir aktif vaka sayısı var. Bu da tabii ki aktif vaka sayısını çok çok çoğaltıyor. E, ortalama temaslı tespit süresi sekiz saat, ağır hasta sayısı bin iki yüz yirmi dört olmuş durumda. Toplam aktif vaka sayısına bakarsak o da neredeyse yüz otuz bin, e, yüz yirmi bin civarlarında. Bu da çok ciddi bir rakam. Şu anda Türkiye'de yüz binin üzerinde aktif vaka sayısı var arkadaşlar. Şimdi dünkü tabloya bakalım. Dün yüz otuz beş bin iki yüz doksan bir test yapılmış dün. Bugün ise yüz otuz sekiz bin test yapıldı. Yani arada, e, iki üç bin gibi bir test farkı var. E, bu test farkı olmasına rağmen dün, e, on bir bin sekiz yüz otuz yedi vaka çıkarken bugün on bir bin beş yüz yirmi çıktı. Yani iki yüz üç yüz gibi bir test, e, vaka sayısı az çıktı arkadaşlar. Bu da tabii ki önemli bir gelişme diyebiliriz. Ama ne kadar da olsa vaka sayısı hala çok yüksek. Dün altı yüz altmış sekiz hasta varken bugün altı yüz seksen dokuza çıktı. Yani hasta sayısı yükseldi. Dün altmış sekiz kişi hayatını kaybederken maalesef bugün altmış beş. Dün yedi bin sekiz yüz doksan iki kişi iyileşirken bugün yedi bin yüz doksan bir. E, ağır hasta sayısı da dün bin iki yüz yirmi yedi iken bugün bin iki yüz yirmi dört olmuş durumda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.